Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black tam çözüm bölüm 1'e hoş geldiniz. Ben Emre. Yeni oyunumuz, yeni maceramız Pokemon Black başlıyor. Ve karşınızda yeni profesörümüz. Selam oradaki Pokemon dünyasına hoş geldin. Benim adım Profesör Juniper. Herkes bana Pokemon Profesörü der. Ve 5. jenerasyonla birlikte sonunda Pokemon dünyasına kadın bir profesör gelmiş. Ve bence Pokemon dünyası kadın bir profesör görmek için geç bile kaldı. Evet, bu doğru. Bu dünya Pokemon adındaki gizemli yaratıklarla dolu. Onlar gizemli güçlere sahiptirler. Farklı şekillerdedirler, farklı yerlerde yaşarlar. Biz insanlar onlarla birlikte yaşamaktan çok ama çok mutluyuz. Beraber yaşar, beraber çalışırız ve zorlu görevlerde birbirimize yardım ederiz. Ve Pokemon savaşları oldukça popüler, insanlar bu sayede Pokemon'lar ve kendi aralarında derin bağlar kurabiliyorlar. Ben de bu yüzden Pokemon'ları araştırırım. Pekala, benden bu kadar. Biraz da kendinden bahset dedi Pokemon profesörümüz. Ve kız mısın erkek mi? Klasik Pokemon oyunları sorusu. Tabii ki ben her seride olduğu gibi bu seride de erkek karakteri canlandıracağım. Çünkü ben erkeğim. Ve Profesör Juniper bizim adımızı bilmek istiyormuş. Benim adım Emre Profesör Juniper. Tanıştığımıza çok ama çok memnun oldum. Demek adın Emre. Harika bir isimmiş. Pekala, sana en yakın iki arkadaşını tanıtacağım. Bu genç adam Sharon. Biraz zor biridir ama oldukça dürüsttür. Bu genç hanım ise Bianca. Biraz aklı uçuk ama çok çalışkandır. Bana sorarsan siz üçünüz harika potansiyelleri sahipsiniz ve size çok ama çok önemli bir Pokemon vereceğim. Sanırım başlangıç Pokemon'umuzdan bahsediyor ve Profesör Juniper bizi maceraya uğurlamak için hazırlık yapıyor. Pokemon Black serisine başlamadan önce şunu söylemem gerekiyor ki Pokemon Black serisiyle beraber Pokemon oyunlarındaki birçok mekanik değişmiş. Oyun çok daha akıcı, çok daha hızlı bir hale gelmiş. Umarım siz de benim gibi bu seriyi çok ama çok beğenirsiniz ve maceramız başlıyor.
Ve gözümüzü tabii ki yine odamızda açtık. Maceramızı yine odamızda başlıyoruz. Ama bu sefer yalnız değiliz. Yanımızda Şerin var. Emre! Profesör Juniper'dan duydum. Biz Pokemon alacak mıyız? Bianca neyi bekliyor ki? Sharon biraz heyecanlı, ayaklarını yere vuruyor. Sanırım ilk Pokemon'u almak için sabırsızlanıyor. Ben yine biraz geç mi kaldım? Özür dilerim. Bianca, seni 10 senedir tanırım. Ne zaman zaman algın oldu ki gerçekten. Bugün Profesör Juniper'dan Pokemon'ları alabileceğimiz gün. Biliyorum. Üzgünüm Emre. Üzgünüm Sharon. Pokemon'lar nerede? Onlar Emre'nin evine geldiğine göre ilk Pokemon'u Emre seçmeli. Doğal olarak. Harika. Herkes katıldığına göre ilk Pokemon'u ben seçebilirim. Ve Pokemon'lar tam karşımızda hediye kutusunun içinde duruyor. Profesör Juniper'ın getirdiği. Hadi şu kutuyu açalım ve başlangıç Pokemon'umuzu alalım. Ama kutuyu açmadan önce üzerinde bir not buluyoruz ve not Profesör Juniper'dan. Bakalım Profesör Juniper bize notuyla beraber ne söylemek istemiş. Sen ve arkadaşların için 3 tane Pokemon getirdim. Seçimler sırasında birbirinize kibar davranın. Pokemon'larınızı iyi eğlenceler Profesör Juniper. Ve kutuyu açıyoruz. Karşımızda 3 tane harika ciciş Pokemon. Ve bakalım başlangıç Pokemon'larımız nelermiş. Çimen tipi Snivy, ateş tipi Tepig ve su tipi Oshawott. Tabii ki her seride olduğu gibi bu seride de 3 tane başlangıç Pokemon'dan birini seçeceğiz. Ve türler tabii ki aynı. Çimen tipi, ateş tipi ve su tipi. Biz de bunlardan birini seçeceğiz. Ama başlamadan önce, Pokemon'umuzu seçmeden önce şu Pokemon'lar hakkında biraz konuşalım. İlk Pokemon'umuz çimen tipi Pokemon'u Snivy. Snivy evrim geçirdiği zaman çimen tipi oluyor ve hikayeyi çimen tipi olarak bitiriyor. Hiçbir değişiklik olmuyor. Oshawott da aynı şekilde su tipi olarak başlıyor. Hikayeyi su tipi olarak bitiriyor. Ama Tepig biraz daha farklı. Ateş tipi ama ilk evriminden sonra ateş dövüş tipi oluyor. İki türe sahip oluyor ve hikayeyi o şekilde bitiriyor. Onun dışında statlardan bahsetmek gerekirse Snivy aralarında en hızlı Pokemon. Aynı zamanda en defansif olanı, defansif statları çok daha güçlü. Tepig ise aralarındaki en yavaşı ama onun da ofansif statları daha yüksek, HP'si çok yüksek. Oshawott ise diğerlerine göre biraz daha dengeli. Hem hız açısından hem ofansif anlamda hem defansif anlamda hem HP anlamında. Ama kendisinin special atağı da bu üç arasında en yüksek oluyor. Ufak bir farkla. Evet, biz bu üç Pokemon'dan birini seçeceğiz. Ama seçim kesinlikle bana ait değil. Herkesin bildiği gibi seçim oylamayla yapıldı. Oylama sonucuna göre bu üç başlangıç Pokemon'dan birini seçeceğim. Tabii ki bizim oylamamız sonucu ne çıkarsa onu seçiyorum ve o Pokemon tabii ki Oshawott.
Evet, bu maceramızda yanımızda olacak Pokemon Oshawott olacak. Oshawott, aramıza hoş geldin, takıma hoş geldin. İlk göz ağrımız. Ve Bianca da tabii ki bu Pokemon alıyorum dedi. Acaba hangi Pokemon? Ve Sharon'da da Snivy kalmış. Ama zaten en başından beri ben bu Pokemon'u seçmek istiyordum. O yüzden sorun yok diyor. Herkes Pokemon'unu aldı. O zaman ne yapacağımızı biliyorum. Hadi Pokemon savaşı yapalım. Bianca, dürüst olmak gerekirse evdeyiz, Pokemon savaşı yapmamalıyız. Aa, o kadar abartma. Ne de olsa onlar çok zayıf. Senin söylediğin gibi sorun olmayacaktır. Hadi Emre, başlayalım. Ve ilk Pokemon savaşımız başlıyor. Emre Bianca'ya karşı Pokemon Black serisindeki ilk savaşımız başlamak üzere ve tabii ki 5 level başlangıç Pokemon'larımızla yapacağız bunu. Bianca Pokemon'unu çıkarırken biraz zorlanıyor. Tabii bu konuda bazı problemleri var ama Poketop'unu fırlatma konusunda çok sorunlu gözükmüyor. Ve başlangıç Pokemon'u Tepig tam karşımızda ve sadece 5 level. Bizimse Oshawott'umuz var 5 level. Tür avantajı bizde ama burada tür avantajının hiçbir önemi yok. Burada tamamen statlar çalışıyor. Çünkü ikimizin de tür saldırısı yok. Ama şanslıyız ki kritikle başladık. Pokemon'un HP'si yarıya geldi. Bu da bizi bir adım öne geçirdi. Eğer diğer türlü olsaydı ben büyük ihtimalle savaşı Tepig kazanabilirdi. Pokemon Black serisinde bu savaşlarda rakip bize hiç fırsat vermiyor. Bam güm dalıyor. O yüzden bizim de bam güm dalmamız lazım. Çok fazla taktik için vakit ayırmamamız lazım. Yoksa bu savaşları kaybedebiliriz. Başlangıçta aldığımız XP'ler çok önemli. Bunu kaybetmememiz lazım. Ama bu maçta sorun olmadı ve böylece Bianca'yı yendik. İlk savaşımızı kazandık. Harika. Ve odanın şu haline bakın. Her yerde ayak izleri, oda darmadağın olmuş. Tamam, darmaduman olmasını anlarım ama duvardaki ayak izleri nedir? Biz de aynı maçı izledik. Pokemonlar sadece ileri geri gidiyorlardı. Duvarda hangi ara yürüdüler de o da bu hale geldi bilmiyorum <laughs> ama şimdiden başlangıç Pokemonlarımızı çok sevdim. Biraz yaramaz olsalar da oldukça işlerinde iyiler. En azından odayı dağıtma konusunda. Ve Sharon ayaklı pot makinesi gibi ilk önce Bianca'nın Pokemon'unu sonra benim Pokemon'umu iyileştiriyor. Çünkü bir sonraki savaşı yapabilmemiz için. Ve bir rival'ımıza savaşmamız yetmez. Tabii ki diğer rival'ımıza savaşacağız. Diğer rival'ımız da bizimle savaşmak için hazırlıklı. Bakalım bu savaşı kim kazanacak? Ne diyorsun Sharon? Savaş başlasın mı? Tabii ki savaş başlıyor. Emre Sharon'a karşı ikinci rival'ımızla savaşımız başlıyor. Az önce yendiğimiz Pokemon'la beraber biliyorsunuz ki Pokemon'umuz XP aldı ama 6 level olmamıştı. XP 6 level yapmaya yetmemişti. Bunun tabii ki bir nedeni var. İkinci savaşımızda avantajlı olmamak için. Ne de olsa Sharon'ın Pokemon'u 5 level, bizim de 5 level kalmamız gerekiyordu. Bu yüzden Yeterince XP alıp 6 level olamadık ama bu savaşın sonunda olacağız. Ama savaşı kazanabilecek miyiz ondan emin değilim. Çünkü Snivy bizden çok daha hızlı. İlk saldırıyı o yapıyor. Umarım bir yerde durup bir durum hareketi kullanır. Aynen işte böyle. Durum hareketini kullanır ve bizim öne geçmemizi sağlar diyecektim. Ki kullandı. Bu sayede biz öne geçebiliriz. Hatta yine kritik vurduk. Çok ama çok şanslıyız. İki savaşımızda da birer defa da olsa kritik vurduk. Böylece iki savaşı da çok rahat bir şekilde <laughs> kazandık. Hiç zorlanmadan. Şanslı günümüzdeyiz ve Oshawott tam 6 level oldu. 7 level olmasını sabırsızlıkla bekliyorum. 7 level olduğunda ilk tür saldırısını öğrenecek. Ve Pokemon'un statları harika. Bir level diye geçmeyin. Bir levelden bir şey olmaz diye düşünmeyin. Oyunun bu seviyelerinde aldığımız bir level statlardaki 1-2 artış Pokemon'u %10, %20 güçlendirebiliyor o statlarda. Böylece ilk savaşlarımızı kazandık. Odayı artık terk edebiliriz. Tabii ki arkadaşlarımız odanın bu halinde gelmesinden çok ama çok pişman. O yüzden annemize özür dilemeye gidiyorlar. Sanırım benim de onların peşinden gitmem gerekiyor. Anne, benim hiç günahım yok ki. Onlar başlattı. Biz çok ama çok üzgünüz tüm bela için. Evet, biz temizleyebiliriz. Ve annemiz diyor ki aman ne olacak, keyfinize bakın. Sizin Profesör Juniper'la görüşmeniz gerekmiyor mu deyip bizi yolluyor. Ama bana fikrimi soran yok. Dağılan oda benim. Kirlenen oda benim. Kırılan eşyalar benim. Benim de burada bir söz hakkına sahip olmam gerekiyor. Ama bize ne düşündüğümüzü soran yok. Herkes işine gücüne gidiyor, basıp gidiyor. Biz de burada annemiz de kalıyor. Umarım arkadaşlarımız gittikten sonra annemiz bizim kulağımızı çekmez odayı ne hale getirdin diye.
Benim Emrem, güzel Emrem. Pokemon savaşları çok heyecanlı değil mi? Pokemon'ların çığlıklarını buradan duyabildim. Bana ilk Pokemon savaşımı hatırlattı. Ve Emre, biliyorsun ki Pokemon savaşlarından sonra Pokemon'ları dinlendirmen gerekir.
Dedi ve annemiz bizi yatırdı, içirdi. Pokemon'larımızın durumlarını iyileştirdi. Artık dışarı çıkıp full gücümüzle savaşabiliriz ve bize X-Transceiver verdi. X-Transceiver bu serideki telefon olarak düşünebilirsiniz. Bu sayede uzak mesafeden annemizle, arkadaşlarımızla, Profesör Juniper'la iletişim kurabileceğiz. Vay, dışarısı çok güzel görünüyor. Hikayemize devam etmeden önce Bianca'yı evinden almamız gerekiyor. Bianca'yı evinden aldıktan sonra Profesör Juniper'ın laboratuvarına gidebiliriz.
Hayır, hayır, hayır. Binlerce kez hayır.
Ama ben iyi bir eğitmen olacağım. Ve bir maceraya çıkacağım.
Aa, Bianca babasıyla kavga etti. Üzülme Bianca. Bianca ağlıyor. Biz de üzülüyoruz tabii ki. Tamam, ben senin babanı ikna ederim. Sen git çık dışarı, ben geliyorum. Neyse boş ver. <laughs> Ben de biraz tırstım. O yüzden hemen evden çıkalım. Bianca babasıyla kavga etti çünkü Bianca babasının biricik kızı ve Bianca oldukça saf biri. Babası bu yüzden evi terk etmesini istemiyor. Çünkü başına kötü şeyler gelebilir.
Bu bir sır değil mi? Aramızda kalacak.
Çok geç, az önce herkese anlatmış bulundum ama yapacak bir şey yok. Tamam pekala, profesörle buluşalım hadi.
Dedik ve içeri giriyoruz. Zaman profesörle konuşma zamanı. Normalde başlangıç Pokemon'larımızı profesörle konuştuğumuz zaman alırız. Ama bu sefer çok daha önce aldık. Fark etmişsinizdir, diğer serilere göre çok daha erken başlangıç Pokemon'larını aldık. Bu da aslında hikayenin ne kadar seri gerçekleşeceğine dair bir ipucu. Selam herkese. Ben de sizi bekliyordum genç insanlar. Kendimi tanıtmama izin verin. Benim adım Profesör Juniper. Biz senin ismini zaten biliyoruz. Tabii ki bize başlangıç Pokemon'larını çoktan verdin. Evimize kadar geldin. Biz senin kim olduğunu zaten çok iyi biliyoruz. Ama bu bizim için çok önemli bir gün olduğu için her şeyi kurallara uygun yapmak istiyor. Bunu her zaman hatırlayacağımız için. O yüzden Profesör Juniper da en az bizim kadar heyecanlı. Ve diyor ki bu çok enteresan. Siz çoktan bir Pokemon savaşı yapmışsınız. Bu belki de şu yüzden diyor ama nedenini de söylemiyor. Sanırım siz ve Pokemon'larınız birbirinize güvenmeye başladınız dedi. Ve Pokemon'lara nickname vermek ister misiniz diye soruyor. Tamam, heyecanlı bir yere geldik. Pokemon Black serisinde Pokemon'larıma tabii ki nickname vereceğim. Ve bu seride Oshawott için çok güzel bir isim var aklımda. Bu seride verdiğim isimler tamamen Pokemon'ların şekilleriyle, tipleriyle alakalı ya da türleriyle alakalı olacak. Ve su için çok güzel bir nickname var aklımda. O nickname de Pompa. Evet, bu seride başlangıç Pokemon'umuzun adı Pompa olacak arkadaşlar. Aklınıza başka bir şey gelmesin, su pompası. Bu isimle okey misin? Kesinlikle. Vay, Profesör Juniper da koyduğumuz ismi çok ama çok beğenmiş. Beğenmeni sevindim Profesör Juniper. Çünkü seri boyunca Pokemon'umuzun adı bu olacak. Ve Pokédex'ten bahsediyorlar. Sanırım Pokédex'i alma vaktimiz de geldi. Sharon Pokédex'in ne olduğunu çoktan biliyormuş zaten. Karşılaştığımız Pokemon'ları otomatik olarak kaydeden ansiklopedik bir sistemmiş Pokédex. Ve Unova bölgesindeki bütün Pokemon'larla <laughs> karşılaşmamızı istiyormuş. Pardon, gülmem tuttu. Nedense bunu isteyince tabii ki böyle bir şey yapmayacağız. Ya yapmamaya çalışacağız. Umarım bizi bunu yapmak zorunda bırakmaz. Pokédex'i tamamlamak için maceraya çıkacaksınız değil mi? Tabii ki evet. Evet diyelim. Şimdilik Profesör Juniper'ı geçiştirelim. Başka türlü buradan ayrılmamız mümkün değil. Ve Profesör Juniper bize teşekkür edip Pokédex'leri bize teslim ediyor. Harika. Yeni bir Pokédex'imiz oldu ve Rota 1'de görüşeceğimizi söyledi Profesör Juniper. Hoşça kal Profesör Juniper. Rota 1'de görüşürüz. Ve maceraya atılma vakti geldi. Bianca, ben, Sharon üçümüz de çok ama çok heyecanlıyız. Yeni Pokédex'lerimizle, yeni Pokemon'larımızla yolculuğa çıkma vakti geldi. Ama annemiz tam karşımızda.
Hey Emre, bekle.
Profesör ne söyledi? Pokédex'i tamamlamanızı mı? İnanamıyorum. Pekala, aslında doğru söylemek gerekirse inanabiliyorum. Bunu söyleyeceğini zaten ben biliyordum.
Vay, annemiz eski bir eğitmen olduğu için tabii ki bu mevzulara hakim. O da mevzuyu çakmış. Bütün profesörler herkesten aynı şeyi istiyor. Biz de bunu isteyeceğini zaten biliyorduk. Ve annemiz her birimiz için yanında birer tane Town Map getirmiş. Town Map sayesinde de Unova bölgesinin tamamını görebiliyoruz. Artık kaybolmamız mümkün değil. Annemiz sağ olsun. Teşekkürler anne. Ve artık 10 yaşındayız. Dünyayı gezme vakti geldi. Hadi Rota 1'e gidelim. Rota 1'de görüşmek üzere Bianca Sharon. Haritamızı aldık değil mi? Hadi şu yeni Pokemon çantamıza bir girip bakalım. Bu Pokemon çantamıza ilk girişimiz olacak. Ama ondan önce şu ayarlara girip acaba text hızını biraz hızlandırsak mı? Ne dersiniz? Onun dışında burada dokunmak istediğim bir şey yokmuş gibi görünüyor. Tamam. Şunu da düzelttik mi? Benim için okeydir. Tamam, haritamız burada. Haritayı hemen kısa yola koyacağım ki ona istediğim zaman ulaşabileyim. Kısa yolumuza koyduk ve tıkladık. Haritamız açıldı. Unova bölgesinin haritasını ben çok ama çok seviyorum. Oldukça pratik. Rota adları da oldukça pratik. Rota 1, Rota 2, Rota 3, Rota 4, Rota 5, Rota 6 diye ilerliyor. Böylece kafamız karışmıyor ve haritamız da oldukça basit. Dümdüz yolda ilerleyip şöyle bir daire çizip başladığımız noktaya geri dönüyoruz sanırsam. Ve Pokemon Ligi de tabii ki en kuzeyde, en uç noktada, en son ulaşacağımız yerde. Artık Rota 1'e gidebiliriz. Orada Profesör Juniper'la buluşabiliriz. Ama Sharon ve Bianca burada bizi bekliyor.
Emre, bu taraftan.
Bianca diyor ki madem maceraya birlikte başlıyoruz, ilk adımı da birlikte atalım.
Hey Emre, hadi Rota 1'e ilk adımı birlikte atalım.
Tamam, ben varım. Oldukça eğlenceli görünüyor.
1, 2
Dedik ve Rota 1'e giriş yaptık. Artık maceraya atıldık sayılır. İlk adım attık. Rota 1'e geldik. Kendi ufak kasabamızı terk ettik ve Profesör Juniper'la buluştuk.
Profesör Juniper, seni beklettiğimiz için üzgünüz.
Tamam, Pokédex'ler Pokemon'larla karşılaştığınız zaman onları otomatik olarak kaydeden sayfalara sahiptirler. Eğer onlar hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız o Pokemon'ları yakalamalısınız.
Bunu daha açık hale getirmek için bir Pokemon nasıl yakalanır size göstereceğim. Göster bize Profesör Juniper bir Pokemon nasıl yakalanır ve Profesör Juniper'ın avı başlıyor. Oldukça heyecanlı bir av, bir Patrat tam 2 level. Bizim Pokemon'umuz ise Minccino. Minccino'ya karşı Patrat, bakalım 7 level bir Minccino'yla onu yakalayabilecek mi? Pound hareketi geliyor. Vurdu ve HP'sini azalttı. Pekala, şimdi Patrat ne yapacak? Patrat sadece bakıyor. Keskin bir bakış attı ve Poketop'unu sanırım bekliyor. Poketop'unu almak için hazır. Çantamıza giriyoruz ve Poketop'u fırlatıyoruz. Pokemon yakalamak bu kadar basit. Her Pokemon'u bu şekilde yakalayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir kere vurmak ve Poketop'u atmak. Mı acaba? Tabii ki öyle değil. Çok zor Pokemon avları var. Bu seride de mutlaka onlarla karşılaşacağız. Bir Pokemon yakalamak her zaman bu kadar kolay değil. Ama 2 level bir Patrat yakalamak tabii ki bu kadar kolay. Tebrikler Profesör Juniper, bizi aydınlattığın için.
Az önce bunu gördünüz mü? Adım adım ilerleyin. İlk önce Pokemon'un HP'sini düşürün. Tam enerjisindeyken Pokemon'ları yakalamak zordur. Eğer yapabilirseniz onları uyutun, paralyze edin. Böylece onları daha rahat yakalayabilirsiniz. Ve size Poketopları vereceğim.
Dedi ve bize 5'er tane Poketopu verdi. Her seride olduğu gibi 5 tane ödül Poketop'umuzu aldık. Bu sayede Pokemon'ları yakalayabiliriz. Ve Poketoplarına para vermemize gerek yok. Artık istediğimiz Pokemon'u burada yakalamamız mümkün. Artık Poketoplarına sahibiz.
Hey profesör, uzun çimenlerde vahşi Pokemon'ların çıktığını söylemeyi unuttu.
Vay Şirin, oldukça zekisin.
Ben Akumula kasabasına gidiyorum.
Ben de gideceğim. Bekleyin bir dakika. Hey dinle Emre, Şirin. Aklıma eğlenceli bir şey geldi.
Profesör bizi bekliyor. Gitmemiz lazım.
Hey, beni bir saniye dinleyebilir misin? Ciddiyim. Hadi bakalım hangimiz daha çok Pokemon yakalayacak? Profesörle buluştuğumuz zaman kimin daha çok fazla Pokemon'u varsa o kazanır.
Aslında kulağa ilginç geliyor. Ben profesöre söz verdim. Pokédex'i tamamlayacağım. Bunun için de Pokemon'ları yakalamam lazım.
Harika. Burada bir yarışmaya giriyoruz. Kim daha çok Pokemon yakalayacağız diye. İkisi de birer tane Pokemon yakalayacak. Bu yarışmayı kazanmamız için bizim Rota 1'de 2 tane Pokemon yakalamamız lazım. Ama benim bu yarışmaya girmek gibi bir niyetim yok tabii ki. Pokemon yakalamakla vakit kaybetmeyeceğim şimdiden. Ve böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.